Şu an aşılamada geldiğimiz aşamada on yedi milyon vatandaşımız aşı yapıldı. Bunların içerisinde yedi milyon tanesi de ikinci doz aşısını yapıldı. Yani e, oldukça yüksek düzeyde bir vatandaşımıza koruyuculuk düzeyine ulaştığımızı söylemek mümkün. Tabii koronavirüsten korunmada hem fiziksel mesafe, maske, hijyen gibi bileşenler hem de aşı ikisi bir arada etkili olduğunu da tekrar hatırlatmak gerekiyor buradan vatandaşlarımıza. E, aşılamaya baktığımızda şu an ülkemizde dediğiniz gibi iki tane aşı uygulanıyor. Bir tanesi Çin kökenli Sinovac aşısı, bir tanesi de Alman kökenli BioNTech aşısı. Tabii hangisinin olacağımız konusunda vatandaşlarımızın akıllarına soru işareti söz konusu olabilir. Ancak bilinmeli ki her ikisinin etkinliği yüksek, yan etkileri de birbirine çok benzer. Her ikisi de yüzde seksenden fazla koruyuculuk yapıyor, ağır hastalıktan koruyor. Sinovac'ın Türkiye'deki çalışmasına göre yüzde seksen üç, BioNTech'in yurt dışı kökenli çalışmasına göre yüzde doksanlar civarında koruyuculuk söz konusu oluyor. Burada tabii ağır hastalıktan koruma olarak bu rakamları bilmemiz gerekiyor. Aşı olmak bulaşı engellemiyor, kişi hastalanırsa ağır hastalık geçirmesini engelliyor. Hatta en az koruyuculuk olduğu ile ilgili bugün tartışmalar süren AstraZeneca aşısında bile yüzde yine yetmiş beş yetmiş sekiz düzeyinde bir koruyuculuktan bahsetmek mümkün. O yüzden vatandaşların yapması gereken aşılama sırası kendilerine geldiği zaman hangi aşı varsa o sırada sistemde bir de olur, iki de olur, yarın yerli aşılarla beraber üç de olur bu. O aşılardan birini tercih etmek. Tercihte önemli kriterler var mı diye sorulduğunda ise aslında tercihte önemli bir kriter yok. Tamamen vatandaşların isteğine bağlı. Biliyorsunuz bakanlığın web sayfasında da yayınlanmış topluma yönelik şu kişiler bu aşıyı olsun, bu kişiler şu aşıyı olsun diye bir şey söz konusu değil. Yan etki takibi burada çok önemli. Her iki aşı içinde en çok görülen yan etkiler aşı yapılan yerde kızarma, ağrı. Onun dışında sistemik yan etkiler açısından baktığımızda ise en çok alerjik reaksiyon her iki aşı sonrasında da görülebiliyor. Bunun için de zaten on beş dakika ve otuz dakika biliyorsunuz aşı yapılan vatandaşlar bekletiliyor. Bir alerjik yan etki olmasın diye değerlendiriliyor. Bundan sonra vatandaşların takibinin yapılması gerekiyor. Zaten aşı olan vatandaşlarımız Hayat Eve Sağ uygulaması içerisinde de aşı olduktan sonra olası yan etkileri varsa bunları da bildirmelerini istiyoruz. Yan etkilerini buraya bildirmeleriyle hangi aşıdan, hangi alt gruptan olduğu ile ilgili de tespit yapılıp onunla ilgili detaylı inceleme geriye dönük de yapılabiliyor. Şu an biliyorsunuz altmış yaş üzeri vatandaşların aşılanması yapılıyor ve tanımlanan kronik hastalık risk gruplarının da aşılanması yapılıyor. Burada vatandaşlarımızın bazen akıllarına soru işareti oluyor. Sorular çok bize de geliyor. Hocam benim obesitem var ama ben öncelikli grupta mıyım diye. Vatandaşlar kendi aşı sıralarının gelip gelmediğini sistemden takip etsinler. Kendi aşı sıralarının erken gelebileceğini düşünüyorlarsa, kendilerine bir kronik risk faktörü olduğunu düşünüyorlarsa bu kronik hastalıklarını hastanelerimiz aracılığıyla sisteme kaydettirsinler ki kendilerini önceliklendirme olacak mı olmayacak mı oradan takibini yapsınlar.
Evet, insanlara e, seçme hakkı verilmesi güzel bir şey aslında. Ancak karışıklıklara yol açtığı da kesin. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde bizden daha fazla çeşitli aşı var. Ancak sizi çağıran sağlık merkezi hangi aşıyı uyguluyorsa o aşıyı yaptırmak zorundasınız.
Şimdi seçme hakkının olumlu sonuç vermesi için insanların e, o aşılar hakkında, salgın hakkında, aşı salgın ilişkisi hakkında belli bir bilgi birikimi olması lazım. Olmadan seçme hakkı verdiğiniz zaman e, kimse bilemiyor tabii. Yanlış bilgiler dolaşıyor. İşte farklı gruplara farklı aşı uygulamaları gibi. Bunların hiçbiri doğru değil. O yüzden aşılar arasında böyle şu fark vardır, bu fark vardır şeklindeki verilere bakmak lazım. Şimdi e, aslında e, etkinlik diye baktığımız zaman iki aşıyı kıyaslamak son derece zor. Çünkü böyle bir kıyaslama yapabilmek için aslında e, aynı toplumda, aynı anda e, ve aynı şartlarda iki aşıyı farklı gruplara yapıp karşılaştırmak lazım. Böyle bir çalışma yapılmadı. Yan etki açısından baktığınız zaman da teorik olarak tabii inaktif bir aşının, yani ölü virüs aşısının, e, vücutta çoğalmayan bir aşı e, olduğu için e, daha az yan etkisi olmasını bekleriz ama her e, aşı şu anda kullanımda olan aşılardan AstraZeneca'nın bir tartışması dışında güvenilir. Öyle ciddi e, bir e, yan etkisi yok. O yüzden yani şu anda e, bütün aşıların güvenilir olduğunu söylemek mümkün. İşte bu bilgileri kullanarak insanlar karar verecekler. Bu arada özellikle hekimlerden kaynaklanan bazı yanlış öneriler var. Farklı gruplara farklı aşı uygulamaları. Yani işte şu yaş grubundaysan şunu yaptır, şu hastalığın varsa bunu yaptır diye. Böyle bir şey kesinlikle yok. Çünkü birçok ülke sadece BioNTech Pfizer aşısı ya da işte Moderna aşısı kullanarak e, aşılama yapıyor. Yani herkese aynı aşıyı yapıyor. Biz herkese BioNTech Pfizer gelinceye kadar Sinovac aşısı yaptık. Dolayısıyla farklı gruplarda farklı aşıların tercih edilmesi diye bir olay yok. Yani herkes e, toplumdaki e, aşıyı yaptırabiliyor ise eğer, e, BioNTech Pfizer aşısı da olabilir, Sinovac aşısı da olabilir. Burada bir e, <clears throat> alerji sorunu var. Maalesef bu konuda da çok yanlış bilgiler dolaşıyor. Şimdi benim alerjim, benim alerjik bir kişiyim e, sözünün tıpta tam karşılığı yok. İşte alerjik bünye diye bir şey söyleniyor. Eğer kişilerin herhangi bir yaşam döneminde Herhangi bir gıda maddesi ya da ilaca karşı alerjisi, alerjik nezlesi hesaba katarsanız toplumun üçte birinde bu alerji hikayesi vardır zaten. Burada kastedilen o değil. Burada kastedilen milyonda bir görülen e, ve insanı şoka sokan, eğer alerji varsa gerçekten şoka sokan bir e, olay varsa yapılmaz. Bu da zaten e, insanın çoğu zaman farkında olduğu bir konu değildir. Yani e, aşının içerisinde bulunan herhangi bir maddeye karşı anafilaksi gelişmiş olması insanların çoğunun hikayesinde yoktur. İlk defa orada öğrenilir. Onun için hani böyle bir şüphesi varsa insanların sağlık merkezlerinde e, ilk otuz dakikayı geçirmeleri, çünkü yüzde doksanından fazlası ilk otuz dakikada çıkar bunların. Sonra nadir durumlarda dört saate kadar uzayabilir. Onu da dikkate alarak işte o geri kalan üç buçuk saatte de mümkün olduğu kadar yalnız kalmamaları, acil bir durumda kendilerine yardım edecek bir aile üyesinin ya da arkadaşının yanında geçirmelerini öneriyoruz.